Merhabalar, bu videomuzda PDKS cihazlarımızdan FK-203 modelimizde geçerli olan USB üzerinden personel veri transferi işlemlerini anlatacağım. Bu işlem için kullanacağımız USB bellek biçimlendirilmiş olmalıdır. Biçimlendirme işlemini yaparken dosya sistemi FAT32 ve ayırma birimi boyutu 8192 byte olmalıdır. Biçimlendirme işlemini tamamladıktan sonra veriyi alacağımız cihazımıza USB belleğimizi takıyoruz. Ardından menü tuşuna tıklıyoruz ve User sayfasına giriyoruz. Alt bölümde yer alan Download seçeneğine yön tuşlarıyla geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra veriyi aktarmak istediğimiz cihaza USB belleğimizi takıyoruz. Ardından menü tuşuna tıklıyoruz ve User sayfasına giriyoruz. Alt bölümde yer alan Upload seçeneğine yön tuşlarıyla geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Ekrana uyarı gelirse OK butonuna tıklıyoruz ve yükleme işlemi başlıyor. İşlem tamamlandıktan sonra teyit etmek amacıyla kullanıcıları kontrol edip okutma işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz.